Herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz umarım. Arkadaşlar, Avrupa göründüğü gibi değil. Gerçekten göründüğü gibi değil. Yani her şeyin şartları, koşulları farklı. Tamam, burada bir ay çalışıp araba alabiliyorsun. Nasıl söyleyeyim sana, on yıl beklemene gerek yok araba almak için. Ya da birikim yapabiliyorsun. Tamam, istediğini alabiliyorsun. Etti bilmem ne de şuydu buydu. Bunları alabiliyorsun. Tamam, okey. Hafta sonları sürekli mangal yapma şansın var. Okey. Ama gerçekten bildiğiniz gibi değil arkadaşlar Avrupa. Cidden söylüyorum, ben gelince anladım. Bu kadar zor olduğunu ben gelince anladım arkadaşlar. Yani öyle göründüğü gibi değil. İstediğin her şeyi alabilmek yaşadığın şartlara, koşullara göre değişiyor. Tamam, Türkiye'de mesela on yılda bir araba alabiliyorsan, hadi burada diyelim bir ayda, iki ayda bir araba alabiliyorsun. Ama sadece araba almakla, şunu yapmakla, bunu yapmakla bitmiyor arkadaşlar. Burada bir petrole gidiyorsun benzin almaya, pompacı yok. Pompacı yok arkadaşlar. Kendin kendi işini kendin görüyorsun. Markete gidiyorsun, bir şeye et alacaksın, hep domuz eti. Yani bunları düşünerek gelin. Avrupa Avrupa diye tutturmuşsunuz. Yani olmuyor. Gerçekten olmuyor. Yaşamanız lazım. Çok fikir var, çok şey var konu hakkında ama yaşayıp görmeniz lazım. Her şeyi alabilmek demek hayatını yaşıyorsun anlamına gelmiyor. Tamam, gelecek kaygın yok. Gelecekten korkun yok. Çocuğun olsa çocuğunun geleceğini düşünecek bir kaygın yok, korkun yok. Tamam, devlet çocuk parası veriyor. Kreşe gönderiyor, okula gönderiyor. Aylık sana yardım bağlıyor. Artı sana iş buluyor, dil okuluna gönderiyor. Ama gerçekten Avrupa bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Uzaktan davulun sesi hoş gelir. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.